Evet şimdi bu adamı efsane bir şekilde trollayacağım arkadaşlar sizler de videoyu geçme önce herkes yorumlara bir Godzilla yazsın ve videoyu beğenin ve kanala abone olun arkadaşlar hadi bakalım herkes şu anda yorumlara Godzilla yazsın videoyu beğenin ve kanala abone olun arkadaşlar aramıza katılın şimdi arkadaşlar şurada bir tane ev var bu adamı acayip trollayacağım arkadaşlar acayip bir şekilde trollayacağım çünkü bu adam arkadaşlar Elmas'a aşıkmış. Ben böyle bir şey duydum. Elmas görünce arkadaşlar adam bile öldürülmüş. Bu kadar kötüymüş. O kadar arkadaşlar Elmas'a aşık olursa tabii ki de benden bir ceza çekecek. Ben cezasını vereceğim. Sizler de arkadaşlar videoyu beğenin ve kanala abone olun. Aramıza katılın arkadaşlar. Şu anda herkes herkes arkadaşlar videoyu beğensin ve kanala abone olsun arkadaşlar. Aramıza katılsın. Hadi bakalım çabuk çabuk çabuk. Hepinize arkadaşlar videoyu beğenin ve kanala abone olun. Aramıza katılın. Şimdi arkadaşlar şu adamın bir evine bir gidelim bakalım. Ben. Şöyle bir adamın arkadaşlar evine bir gidelim. Adamın evinde ne var ne yok. Acaba adam evde mi arkadaş onu bile bilmiyoruz. Şöyle bir gidelim bakalım. Hop şöyle tamamdır. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar adamın bahçesine girdim. Adam bakalım be adam adam evde. Evet arkadaşlar adam bir evde. Bakalım şöyle be. Adam ne yapıyor lan öyle? Bir ki, bizi görmesin de arkadaşlar bizi görmesin. Bakalım şöyle be. Arkadaşlar boş boş bakılıyor tamam. Biz bu adam arkadaşlar şimdi evden çıktığı zaman öyle bir troll yapacağız ki aklınız hayaliniz almayacak. Ama arkadaşlar troll yapmamı istiyorsanız şu anda videoyu beğenin arkadaşlar ve yorumlara Godzilla yazın. Bu kadar basit arkadaşlar. iki tane şey istiyorum ya. Toplamda 3 saniyenizi almayacak. Godzilla yazın arkadaşlar. ve yorumlara da bir şey yazabilirsiniz. Herkese de kalp atacağım Söz veriyorum. Şöyle. Hop bakalım abi şuna bakın ne yapıyor lan bu Neyse hadi bakalım şurada bekleyelim arkadaş adam evden çıksın Of bugün ne yapsam acaba ya Şöyle en azından bir dışarı çıkayım da Bir alışveriş yapayım en kötü öyle bir şeyler falan yaparız Neyse o zaman ben bir eşyalarımı bir eşyalarım alayım Ondan sonra da şöyle bir etrafa bakayım Tamam balıklarım falan besledim bugün yapacağım bütün işlerimi yaptım Artık bundan sonra dışarı çıkıp ve işlerimi yapmak kalır bana Ulan var ya, bir gün elmas bulacağım ama ne zaman onu bilmiyorum. Yemin ederim bulacağım lan. Bulacağım lan elmas. Neyse hadi bakalım hemen şöyle gidelim bakalım. Hop tamam der. Ulan var ya, elmas bulmak. Bu şeyde istediğim en büyük hayalim. Dünyada istediğim en büyük hayalim. Bir tane bir tane değil. Bin tane elmas yeter. Ben elmas avcısı Freddy ve ileriye doğru gidiyorum. <laughs> Eğer ölüme kim çıkarsa çıksın onu da gebertirim. Bütün elmaslar dünyadaki bütün elmaslar benim olacak. Evet. Gerçekten elmasa aşığım. Bu elmasa benziyor lan mavi. Yok lan bu suymuş abarttık. Neyse şöyle gidelim bakalım. Biraz da su içelim. Tamam güzelmiş. Evet şimdi hemen gidelim bakalım. Elmas elması nerede bulabilirim ya? Madeni iman lazım tabii ki de. Hadi bakalım şöyle madeni bir inelim bakalım. Aha burada bir maden var. Hemen şöyle kazı işlemlerine başlayalım Evet şimdi arkadaşlar adam evden çıktığına göre Ne yapacağız şöyle bir aşağı inelim bakalım Adam evden kesin bir çıktı mı arkadaşlar ona bakalım bir Şöyle evet arkadaşlar adam evden çıktı Artık bundan sonra arkadaşlar troll yapacağız Hadi bakalım abi çok güzel bir troll olacak Arkadaşlar burada sattı elmas bloklarımız var Görüyorsunuz bunları arkadaşlar kullanacağız Amacımız arkadaşlar bütün evi kırıp görünmez bloklarla kaplamak Şimdi bir dakika Ne yapacağız lan kazmam nereye gitti benim Bir kazmam gitti lan benim Oğlum nerede kazmam Ah geri geldi şimdi arkadaşlar şu adamın evine bakalım bir neler neler varmış Oo, uzaktan kumandalı helikopteri var bir dakika şunu bir kullanalım bakalım hep onlar mı kullanacak arkadaşlar şöyle bir kullanalım bakalım hop tamamdır güzel şimdi şöyle bir hop tamamdır ohoho baya iyi yalnız var ya baya baya iyi şöyle hop lan baya gittik hop lan çarpacağız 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 Allah lan sinyali kaybettik Sinyali kaybettik arkadaşlar. Neyse. Oha orada uçak uçak vardı ama neyse o artık kayboldu. Şöyle alalım bakalım. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Tabii ki de tuzağımızı hemen hazırlamaya başlayacağız. Hemen şu evin altını kazımam lazım. Adam buraları elmas zannedip aşağı atlayacak ve ona hayatını asla unutamayacağı bir ders vereceğim. Şöyle tamamdır. Şöyle ikili kazalım. Aynen böyle. Hadi bakalım hepsini kazalım. Arkadaşlar sizler de o saniye videoyu beğenin. Hadi bakalım abi adam eve geldiği anda Buraları atlayacak arkadaşlar. Hatta havuz da atlayacak salak bunu. Kendisine elmas avcısı Freddy Mredi diyormuş. Ben varken Freddy Mredi olamaz. Ben Godzilla'yım lan. Şöyle hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada King Kong'u da yenmemi istiyorsanız e, yorumlara yazın. King Kong'u da yeneriz yani hiç sıkıntı değil. Şöyle lan nerede? Ha bu tarafta. Güzel. Şöyle hepsini bir kazalım bakalım. Tamam değer. Çok güzel çok güzel. Buzdolapları falan kalacak arkadaşlar. Ama yine de troll yapacağız hiç merak etmeyin. Şöyle şunları da bir kazalım bakalım. Hızlı hızlı hepsini kazmam lazım. Heh, aşağıları da bir kazalım arkadaşlar. Ondan sonra şu halıları kazacağım. Şöyle tamamdır. Şunları da alalım güzel. Çok az kaldı. Hadi bakalım. Bizim şimdi bir yukarı çıkmamız da lazım ama ilk başta bir tuzağa yapacağız. Şöyle. Hadi bakalım. Şunları da bir kazıyalım bakalım. Tamamdır. Güzel. Arkadaşlar. Bitti bitti. Neredeyse bitti. Trollümüz neredeyse bitti. Tamamdır. Şunu da bir alalım bakalım. Hop. Evet güzel güzel güzel. Hemen şöyle bir kat daha kazalım arkadaşlar. Bir kat daha kazmamız lazım. Şöyle tamamdır. Hadi bakalım. Abi yapacağız yapacağız yapacağız. Arkadaşlar adam efsane bir şekilde trollenecek ya. Bunu arkadaşlar sözünü veriyorum size. Şöyle şu tarafta da bir kazalım bakalım. Güzel abi mükemmel olacak mükemmel. Çok iyi hazırladık arkadaşlar. Bir de adamın gelmemesi lazım. Acaba adam nereye gitti onu da merak ettim. Şimdi şunları da bir kazalım bakalım. Hızlı hızlı kazalım. Allah bir yere geldik ama nereye geldik emin değilim ee, Şuraları Allah yanlış şeyle kapattım Şuraları şöyle bir kapatalım ee, Tamamdır Kapattık artık olduğu kadarıyla Şöyle şunları da bir alalım bakalım Tamam çok güzel çok güzel çok güzel Şöyle kapattık güzel Tamam şimdi hepsini hallettik arkadaşlar. Tek yapmamız gereken şey şunları arkadaşlar. Dikkatli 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 koymamız. Şöyle her tarafa koyacağım. Şu tarafları da bir koyalım bakalım. Bunlar arkadaşlar ne işe yarıyor? Hemen bir göstereyim. Şöyle dikenli arkadaşlar. Dikenli e, tuzak yani. Şöyle bastığınız anda şey oluyor. Bundan kaçma ihtimali yok arkadaşlar. Mesela şöyle yapamaz. Kaçamaz yani buradan aşağı düşecek arkadaşlar. Onu nasıl yapacağız? Birazdan anlatacağım ben zaten size. Şöyle her tarafı kapatmamız lazım yalnız. Her tarafı kapatmamız lazım. Şöyle tamamdır. Şu tarafı da kapatalım ve tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle Allah bir dakika. Lan oğlum ha. Evet şöyle yukarıya çıktık. Bizim yukarıya çıkmamız lazım da şunu kıracağız şimdi. Tamam bunu kırdık. Ondan sonra şöyle koyduk. Tamamdır. Bitti. Güzel. Arkadaşlar şu merdivenleri de bir kırayım. O merdivenleri de sileceğim şimdi. Tamam her şey halloldu arkadaşlar şimdi bu görünmez blokları şöyle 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 her tarafa koymamız lazım tek yapmamız gereken bu kaldı şimdi o taraflara falan da gitmem lazım benim nasıl bu tarafa koyacağız bu tarafa bu tarafa koyamıyorum ya ha şöyle tamamdır buraya da birazcık koydum ama dur bakalım şu taraftan da şöyle yapıştırdım tamam şimdi o tarafa gitmemiz lazım arkadaşlar adamı zaten camı kırılsa da bir problem değil ölecek zaten arkadaşlar bu kadar elmas açgözlü olursan bu sonun olur anladın mı lan Şöyle şunları da koyalım bakalım. Tamamdır. Arkadaşlar buralar dediğim gibi görmez blok. Şöyle Allah bir dakika. Lan buraya niye koyulmuyor? Ha. Şöyle tamamdır. Kapattık ya. Şu altları da bir şekilde kapatsaydık güzel olurdu da. Bunu nasıl yapacağız? Bunu bunu da yapacağız. Durun bakalım. Şöyle şuradan şöyle koyamaz mıyız? Yok koyamıyoruz. Neyse orası açık alsın. Problem değil arkadaşlar. Tamamdır. Şuralarda okey. Arkadaşlar adamın evine girildiğini anlamadan bile adam ölecek zaten. Şimdi tamam abi hazırız. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi bir tek yapmamız gereken bir şey kaldı. O da adamı beklemek ve arkadaşlar adamı beklettikten sonra yapacak tek şeyimiz kalıyor. turulu yemesi yani. İnşallah yer arkadaşlar. Şimdi kendimize bir yer bulalım. Bir yer bir yer bir yer. Bir yer. Neresini alabiliriz? Şöyle şu tarafa getirelim bakalım. Ee, ah ha burası iyi arkadaşlar tamam. Buradan adamın girişini izleyeceğim. Şöyle bir oturayım bakayım. Tamam oturdum arkadaşlar ve adamın gelmesini bekliyorum. Ondan sonra arkadaşlar bu trollü yemesini de göreyim. Hadi bakalım izleyelim. Ulan var ya Allah kahretsin lan Allah kahretsin. Sadece 16 tane kömür ve 2 tane Demir bulabildim başka hiçbir şey bulamadım ulan var ya Ulan birini bulsam da soysam lan elmas avcısı freddy Nasıl bir şey bulamaz nasıl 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 Biri duysa var ya dalga geçer o kadar kötü durumum ya Her neyse şöyle bir gidelim bakalım Hop tamam der ulan var ya Ben bu hallere düşecek adam mıydım lan ben bu hallere Düşecek adam mıydım Şöyle gidelim bakalım 16 tane kömür ha Ulan var ya bir gün elmas bulacağım bin de, ürümde böyle evime getireceğim tam evimin Altını böyle elmas yapacağım Neyse Hayal kurmayalım yine var ya sinirlenmeye başladım bak yine sinirlenmeye başladım Yine sinirlenmeye başladım Uf, Şu direnciyi mi soysam acaba ya Neyse Eve gideyim biraz yemek yiyeyim ondan sonra soyarız Şöyle bir hemen eve gidelim bakalım Ulan var ya elmas istiyorum elmas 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 Başka hiçbir şey istemiyorum elmas Şöyle girelim bakalım Bu lan Hayal görüyorum galiba Hayal görüyorum galiba Hayal görüyorum galiba lan Var ya çok elmas düşünmekten artık yerleri yerleri elmas görmeye başladım şaka gibi ya Kafayı yiyeceğim psikoloğa gitmem lazım benim ya Ulan hala aynısını görüyorum dur ya çıktık ya işte Çıktık girdik Lan Şaka mı lan bu Elmas lan Şşt. Gerçek Lan gerçek Kokusu aynı gerçek elmas Bir dakika Bakayım şöyle Aynı oğlum bir dakika nasıl lan Oğlum gerçek mi bu? Bir saniye. Gerçek lan bu. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Bir dakika. Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, Hayır, bu gerçek değilmiş. Ulan var ya, ulan bunu kim yaptıysa? Ağzını burnunu kıracağım lan. Kim lan bunun sebebi? Ulan var ya. Hayır, hayır öleceğim, öleceğim, öleceğim. Dikenler batıyor. Lan çok acıtıyor. Şöyle bir dakika kırmam lazım şunu. Lan kıramıyorum daha. Allah kahretsin. Şöyle hadi hadi kırıl, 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 kırıl. Kırılmıyor. Allah kahretsin. Nasıl yapacağız? Nasıl? Ah. Evet arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geldik. Sağda bir tane video var. Solda da abone olun arkadaşlar. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağdaki videoyu izleyin. Soldan da kanalımıza abone, abone olun. Size çok seviyoruz. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Hadi bakalım. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.